Tasarıma başlamadan bazen tıkandığımız durumlar oluyor. Fikir bulamıyoruz veyahut ilham almamız gerekiyor. Bu videoda size tam 6 tane ilham alabileceğiniz, yeni fikirler elde edebileceğiniz harika siteler göstereceğim. Emin olun bu video tasarımcıların işine çok yarayacak. Şu an kanalıma abone olduğunu düşünüyorum. Haydi videoya geçelim. Videoya geçmeden önce freelance tasarımda başarılı olmak istiyorsan profilimden ve açıklamalar kısmından e-kitabıma göz atabilirsin. Haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, birinci sitemizin adı Awwwards. Awwwards ilham alabileceğiniz harika sitelerden bir tanesi ve birçok kişi bu siteyi bilmiyor. Burada Inspiration kısmından işte web sitelerden, elementlerden veya koleksiyonlardan ilham alabilirsiniz. Mesela buraya geldiniz, web site kısmına girdiniz. Gördüğünüz gibi web site tasarımları, yapılmış olan web site tasarımlarına göz atabilirsiniz. İnterneti müsait ederse evet. Geldi şu an yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi çok güzel burada web site tasarımları var. Üstüne tıkladınız mesela buradan Magma'ymış bunun adı. Gördüğünüz gibi kolay bir şekilde göz atabiliyorsunuz. Site nasıl gözükmüş, nasıl kullanılmış. Bunlara bakarak gerçekten çok ilham alabilirsiniz. Font ve color kısmı var mesela. Hangi fontlar kullanılmış mesela? Just Regular kullanılmış. Görüyorsunuz. Fontların renkleri burada görüyorsunuz. Renk paletleri çok güzel yapılmış bir şekilde. Gerçekten çok profesyonelce gösteriyorlar sizi. Detaylara tıklayabilirsiniz. Burada işte açıklama kısmından mesela çevirerek de detayları kullanabilirsiniz. İşte fiziksel ve dijital varlıklar arasında etkileşimi benzersiz bir şekilde yönetme yeteneği sağlayan tüm gayrimenkul paydaşları için bir Web3 platformu diyor. Platform hakkında bilgi veriyor. Sonra visit site diyerek tabii ki ziyaret edebiliyorsunuz. Mesela bastık. Magma sitesine girdik. Şu an görüyorsunuz örnekteki gibi gösteriyorlar. Gerçekten çok da güzel bir tasarımı var. Bu tasarımlara bakarak ilham alabilirsiniz, fikir edinebilirsiniz. Birine bir web site yapacaksınız mesela. Bu sitedeki gibi mesela yapabilirsiniz isterseniz tabii ki. Gerçekten çok güzel bu arada site. İnanılmaz kaliteli duruyor. Tabii ki tek web sitelerden ibaret değil. Örnek veriyorum, buraya mesela hemen bir logo yazalım. Gördüğünüz gibi zaten mesela çok güzel bir logo. Harvey adlı markanın logosu mesela. Buradan detaylara göz atabilirsiniz. Mesela bu aşağı inelim. View Harvey kısmına geldiğiniz zaman görüyorsunuz zaten. Burada bütün detayları gösteriyor. Logo nasıl kullanılmış, sitelerde nasıl kullanılmış, mesela mobil uygulamada nasıl kullanılmış. Bunları tek tek göz atabilirsiniz. Awwwards birçok kişinin bilmediği ama gerçekten işinize çok yarayacak, ilham alabileceğiniz bir site. Hadi gelin ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemizin adı Savee. Save'i bahsetmiştim ama gene bahsetmem gerekiyor. Çünkü çok güzel bir site. Buraya gene aynı şekilde Search New Inspiration, ilham ara diyor sana. Buraya logo yazdınız. Bir sürü logo örneği var. Zaten görüyorsunuz. Dilediğiniz gibi bakıp ilham alabilirsiniz. Mesela car logo diyelim. Kişiselleştirelim biraz durumu. Alın size araba logoları. Tabii Mercedes falan da koymuşlar da. Mesela otokar görüyorsunuz. Hemen yapmışlar burada. Görün. Araba yıkama firması mesela. Siz öyle bir logo tasarlayacaksınız. Yapılmış bir örneğe bakarak ilham alabilirsiniz. Gerçekten Savee çok güzel bir sitedir. Bu site yavaş yavaş tanınmaya başladı ama bilmiyorsanız işinize çok yarayacak. Buraya bu Bir sürü kategori var. Bunları hepsini tek tek inceleyebilirsiniz. Mesela daha ne yazabiliriz buraya? Örnek veriyorum. Gene web siteden devam edelim. Web site dedik. Web site yazdığımız zaman gördüğünüz gibi bir sürü web site hakkında, web site çalışmaları hakkında bize bilgiler veriyor. Mesela şöyle tıkladınız. Bütün web siteyi görebiliyorsunuz. Bunlara bakarak siz de bir web site tasarlayacaksınız. İlham alabilirsiniz. Çünkü tasarım yapmak ilham almaktan başlar. Bu bir gerçek. Bu sitede sizin ilham almanız yönünden, ilham almak yönünden geliştirecek bir site sizi. Gerçekten güzel bir sitedir. Hadi gelin 3. sitemize geçelim. Bir logo tasarlayacaksınız ama kafanız çok karışık. İşte bu site sizin bütün sorunlarınızı çözecek. Mesela bir harf logosu tasarlayacaksınız. Arkadaşlar buyurun. Görüyorsunuz A'dan Z'ye kadar bütün harflerle alakalı logolar var bu site. Mesela A ile ilgili bir firma geldi size ve ben A ile ilgili bir logo tasarlamanı istiyorum dedi. A'ya tıklıyorsun hacım. Al sana gördüğünüz gibi A ile ilgili bir sürü logo örneği var. Gerçekten bu site çok iyi. Zaten sitenin adı Logobook. Görüyorsunuz. A ile ilgili yapılmış logolar var. Bunlara bakarak ilham alabilirsiniz, örnek alabilirsiniz, fikir elde edebilirsiniz. Gerçekten güzel de logolar var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Shape kısmı var. Mesela shape'lere tıkladınız. Arrows var. Yani ok var, yay var. Ok olması lazım sanırım yanlışım yoksa. Buradan gördüğünüz gibi çok güzel çalışmalar var. Logo çalışmaları var. Gerçekten de güzel yapmışlar. Objeleri seçebilirsiniz buradan. Mesela ne olsun? Box olsun, kutu olsun. Gördüğünüz gibi box şeklinde yapılmış logo örnekleri var. Gayet güzel. Logo yönünden ilham almak için harika bir site. Bu site gibisi yoktur. Nature kısmı var. Doğa kısmı var. Mesela ateş. Firmanın konusu ateşle alakalı bir durum mesela. Veya sizden böyle bir talepte bulundular. Buyurun, ateşle alakalı logo örnekleri var. Bu site gerçekten ilham alabileceğiniz ve ufkunuzu açabilecek bir site. Ben çok seviyorum bu siteyi. Ben de bir logo tasarladığım zaman gelip zaten direkt buraya giriyorum. Ne yapabilirim diye. Çünkü bu gayet doğal bir durum. Business var. İş mesela. Örnek veriyorum. Bir mimarlık firmasına iş yapacaksınız. Buyurun arkadaşlar. Zaten örnekler hazır. Gerçekten Logobook eşi benzeri olmayan eşsiz bir site. Ben çok seviyorum. Gayet de güzel logo çalışmaları var. Dilediğiniz gibi bu siteyi de kullanabilirsiniz. Hadi gelin dördüncü sitemize geçelim. Sitemizin adı Pafolios. Pafolios'un olayı ne peki? Pafolios profesyonel tasarımcıların portfolyolarını içeriyor. Görüyorsunuz UX designerların, creative designerların, brand designerların veya artistlerin veya fotoğrafların portfolyolarını içeriyor. Mesela burada Pafolios Collective. Burada bir tane şey görüyorsunuz arkadaşlar. Portfolyo görüyorsunuz. Tıklıyorsunuz buna, pardon. Şöyle tıkladınız. Gördüğünüz gibi visit site diyor. Tıkladıktan sonra bize portfolyoyu gösteriyor. Bu portfolyoya bakarak zaten ilham alabilirsiniz. Kendinize diyelim bir portfolyo oluşturacaksınız. Bu portfolyoya bakarak da kendinize uygun bir portfolyo oluşturabilirsiniz. Zaten görüyorsunuz çok güzel bir portfolyo. Bu kişi yaptığı çalışmaları burada sergiliyor. Kendinden bahsetmiş vesaire. Ve burada yaptığı çalışmaları sergiliyor. Gördüğünüz gibi çok da güzel bir sitesi varmış gerçekten.
Mesela bundan çıkalım. Şeye girelim mesela. Şurada kategoriler vardı. Mesela siz bir UX designer'ın veya product designer'ın portfolyosuna bakmak istiyorsunuz. Abi tıklıyorsunuz buraya. Mesela Olivier Frey diye bir kişinin hemen tıkladınız ve visit site dediniz. Gördüğünüz gibi size onun portfolyosunu gösteriyor burada. Gerçekten bu da çok minimal, çok sade bir portfolyo. İşte Hi, I am Olivier, işte burada yaptığı işten vesaire bahsetmiş ve burada çalışmalarını görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi hem ilham alabilirsiniz hem de dediğim gibi bir portfolyo kuracaksınız. Benim de bir portfolyom olsun diyorsunuz. Çünkü portfolyo bizim en büyük silahımız. Buyurun arkadaşlar, bu siteye giderek, yani Pafolios'a giderek bir sürü portfolyoya bakarak ilham alabilirsiniz. Burada fontundan da bahsetmiş. Inter fontunu kullanmış mesela. Bundan da bahsediyor. Bu sitede gerçekten eşsiz bir site ve bu siteyi de gerçekten kimse bilmiyor. Hadi gelin arkadaşlar 5. sitemize geçelim. 5. sitemiz bir nebze olsun bilinen bir site, Dribbble arkadaşlar. Dribbble da çok güzel bir site gerçekten. Her türlü tasarımcının çalışmalarını sunduğu bir site. Mesela animation, bir animasyon çalışması görmek istiyorsunuz. Arkadaşlar tıklıyorsunuz buraya. Buyurun, bir sürü çalışma var. Mesela hemen bir tanesine girdik. Buradan zaten bize yapılmış çalışmayı gösteriyor. Ekranım açıldı. Gördüğünüz gibi animation bir çalışma, animasyon bir çalışma. Gayet de güzel gözüküyor. Bu yapılan çalışmalara bakarak ilham alabilirsiniz. Buradan detayları aşağı inerek zaten görebiliyorsunuz. Gerçekten bu site çok iyidir bu arada. Özellikle UI yönünden bayağı gelişmiş bir sitedir. Bunu da söylemek isterim. Mesela illüstrasyonlara bakmak istiyorsunuz. Bir illüstrasyon tasarımcısınız diyelim. Arkadaşlar buyurun, bir sürü illüstrasyon tasarımı var. Mesela bu çok güzel gözüküyor. Tıkladınız ve ilham alabilirsiniz. Açıklamasını okuyarak da detayları öğrenebilirsiniz. İşte beğenebiliyorsunuz, yorum yapabiliyorsunuz. Bunlar tamamen size kalmış. Dribbble'da da kesin bir hesabınız olsun bu arada. İşinize çok yarar. Mesela web design. Bir web site kuracaksınız gene. İlham almanız gerekiyor. Fikir edinmeniz gerekiyor. Buyurun arkadaşlar. Burada da var. Mesela çok güzel bir site. Hemen gözüme çarptı. Tıkladık mesela. Burada NFT Marketplace için yapılmış. Bakın arkadaşlar, çok önemli bu. Gerçekten NFT Marketplace ile ilgili, yani NFT ile ilgili birine web site yapacaksınız. Buyurun arkadaşlar. Adam zaten yapmış. Burada gösteriyor bir de animasyonlu olarak. Gerçekten çok güzel olmuş. Aşağı inerek gene detayları öğrenebiliyorsunuz. Site bu şekilde yapılmış. Siz de bakarak ilham alabilirsiniz. Detayları buradan çeviriye basarak öğrenebilirsiniz. Hadi gelin son sitemize ve bilindik bir siteye ama bahsetmem gereken bir siteye geçelim. Son sitemizin adı Behance arkadaşlar. Birçoğunuz biliyorsunuz zaten. Behance hem bir portfolyo kurabileceğiniz hem de ilham alabileceğiniz bir site. Mesela örnek veriyorum, buraya direkt ben bir car logo yazdık. Bir car logo ihtiyacımız var. Hemen bastık mesela. Gördüğünüz gibi direkt karşımıza çıktı zaten. Mesela Lumin, bunu biliyorum ben. Second Eight adlı bir kanal yapıyor bunu. Çok güzel bir çalışmaları var. Takip edebilirsiniz buradan. Görüyorsunuz araba ile ilgili, araba firması ile ilgili bir logo çalışması. İnanılmaz ilham alabileceğiniz bir site. Çok profesyonel kişiler var. Zaten görüyorsunuz. Burada detaylardan bahsetmiş, logosunu göstermiş. İşte mesela birine bir iş yaptınız, onu sunacaksınız. Buradan ilham alabilirsiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Gerçekten çok da güzel bir logo bu arada. Çok sade, çok güzel bir logo. Gördüğünüz gibi kurumsal kimlik tasarımını da buraya koymuş. İlham alabileceğiniz harika bir site. Gerçekten Behance En popülerlerinden bir tanesi. Burada tabii daha birçok şeye bakabilirsiniz. Mesela Space logo, uzay logosu olsun. Uzay firmasını yapacaksınız. Buyurun arkadaşlar. Mesela hemen gözüme çarptı bir tane. Tıkladıktan sonra buradan bize detayları gösteriyor zaten. Gayet de bu da güzel bir logo olmuş. Detaylarını görüyorsunuz. Siz de buna benzer çalışmalar, yani bu tip sunum şeklinde çalışmalar yapabilirsiniz. Gerçekten güzel bir sitedir. Size tam 6 tane site bahsettim. Belki YouTube'da bu kadar detaylı video çeken kimse yoktur. 6 sitede birbirinden önemli, birbirinden fazla düzeyde ilham alabileceğiniz harika siteler. Hepsini göz atabilirsiniz. Logobook zaten eşsiz bir site. Logoya başlamadan önce ilham alabileceğiniz bir site. Diğer siteleri istediğiniz gibi zaten kullanabilirsiniz. Umarım işine yarar.
Evet, faydalı bir videonun daha sonuna geldik. Gerçekten tasarımcıların çok işine yarayacak bir video. Belki YouTube'da ilk defa yapılmıştır bu kadar ilham almak, fikir edinmek adına detaylı bir video. Daha fazlası için beni takipte kalmayı ve profilimden e-kitabıma göz atmayı unutma. Görüşürüz, kendine iyi bak.